Arkadaşlar selam. Az önce e, Şampiyonlar Ligi'ndeki ön eleme rakiplerimizden e, ilki belli oldu. Daha doğrusu bir eşleşme var. O eşleşmenin galibiyle oynayacağız. Ama hemen öncesinde tabii ki like istiyoruz ve yorum istiyoruz. Bu en önemli şey video için. E, rakipler Litvanya'nın Žalgiris Vilnius ve Makedonya'dan Struga. Galatasaray'ımızın Şampiyonlar Ligi ikinci ön elemesinde oynayacağı rakipler. İlk maç yirmi beş yirmi altı Temmuz, e, rövanşı da bir iki Temmuz tarihlerinde olacak. E, saydığımız bu iki takım da tabii ki Galatasaray'ın seviyesinde değil ama yıllarca ne e, Östersund'larda bilmem nelerde nelerde kaybettik ki ona göre hazır olmamız lazım. Bu takımlar sürpriz yapacak güçlü takımlar da olabilir. Ben tanımıyorum ikisini de, bilmiyorum. Ama iyi bir jenerasyon yakalar, iyi bir kadro yakalar, gelir seni eler yani. Bu kepazelikleri biz Tromsø'de de gördük, her yerde de gördük. O yüzden bunlara hazır olmak lazım. İsmin Galatasaray diye çıkıp tokatlayacaksın falan diye bir şey yok yani. Tam tersi olur. Eğer iyi hazırlanmazsak tam tersini bize yaparlar. Ee, şimdi bu iyi hazırlanma konusunda da nedir? Ee, hazırlık kampına sezon başı, yani pre-season dedikleri bu döneme tam kadro girmek lazım. Hadi lanet olsun, hayatımızda öyle bir şey görmedik de bari iyi hiç değilse yani doğru düzgün bir kadroyla hazırlanalım. Şu an bakıyorum takıma, forvet yok bildiğiniz üzere. Forvet olarak oynayacak adam yok. Yani Muhammed Mustafa'yı getiremedik. Adamlar aldı. Icardi'yi tutamadık, ne olduğu belli değil. Onun dışında zaten üçüncü bir forvet alternatifi yok takımda. Yani sen oraya zımba gibi bir adam koymazsan o işte devşirme forvetlerle gider yenilirsin yani. İşte yok Mertens de forvet. E Mertens forvet dediğin ligin son on sekiz maçında sahada yoktu yani. E ilk yarı biraz top oynadı. İkinci yarı bitti, geberdi yani. Çünkü gelmiş otuz yedi otuz sekiz yaşına. İsmi ne olursa olsun otuz yedi otuz sekiz yaşında bir adam yirmi yaşındaki çocuklarla mücadele edemez. Bu fizik kurallarına aykırı bir şey. Senin yeteneğin ne olursa olsun o yeteneğini ancak Allah'ın sana o verdiği yaşta, o gençlikte gösterebilirsin. Ee, Mertens klasmış. Napoli'nin efsanesiymiş. Bana ne abi? Napoli'nin efsanesi Napoli'de bitmiş. Bana otuz yedi yaşında geldi. Bu saatten sonra bundan kim ne medet umabilir yani? O yüzden işte bu tip takımlara gebermiş Mertenslerle bilmem nelerle çıkarsan her şey olur yani. Şimdi bu iki takım da ne tarihi, ne kapasitesi, ne hacmi hiçbir şekilde Galatasaray'ın G'si olamaz. Bırakın gerisini. Sade bir G'si bile değil. O kadar ki bizle ölçüşemez. Ee, fakat şunu da belirtmek lazım. Sen hazırlanamazsan sonucuna katlanırsın. Ve biz hazırlanamıyoruz. Yani biz hazırlanamadık. Yıllarca bunu yaşadık. O yüzden ben diyorum ki yani e o bu tur cepte. Bu şimdi, bu şimdi buraya bir transfer yapmayalım da bir sonraki tura bakalım falan. Abicim cepte mepte değil. Gelir basarlar. Görürsün cepte miymiş değil miymiş.
Hala takımda sağ bek Sacha Boey satılacak mı, satıldı mı? Victor Nelsson satılacak mı, satıldı mı? Adam ağzıyla ben sat, ben gitmek istiyorum diyor ya. İki sezondur adam ben gitmek istiyorum diyor kardeşim. Ben duydum kulaklarımla. Daha bunun alternatifi bulunamadı mı? Bu adamın satışı hala belirli istediğimiz rakamlarda gerçekleştirilemedi mi yani? Neyi bekliyoruz? Millet sezon bitmeden bu işleri bitiriyor. Ya yeter de artık yani. O yüzden ona göre hareket etmek lazım. Bu yani kim Zaniolo bir tutturmuşlar, o istiyor bu istiyor. Ulan ne Zaniolo'ymuş bu kardeşim bu. İsteyen parayı verir alırdı. Hani nerede? Gidiyor mu gitmiyor mu ya? Çıksın Galatasaray'ın yöneticisi artık adam gibi anlatsın. E bakacağız. E talipleri çok var. Evet evet. E bak neye bakacaksın hemşerim? Sütlüce Spor'u mu yönetiyorsun? Satıyorsan sat, satmıyorsan bırak. Tut, dur, diyeceksin ki satmıyorum. Ben güveniyorum oyuncuma. Bir sene sonra elliye satarım. Bunu diyeceksin yani. İkide bir her sene şey her hafta adam bir gol atsa o talipleri çok. E atamazsa bir bakacağız. Biz de devam edecek. E tamam biz sen de edecek de kardeşim sen de kadronu ona göre kur artık. Yani büyük takım bakın bugün Manchester City gidiyor Chelsea'den Mateo Kovacic'i alıyor. Eksik görmüş gördüğü yere İlkay'ın yerine bence. Hemen çat diye transferi yaptı bitirdi. Sen de ya yapıp bitirirsin ya da ağlama. Yalandan da yok işte onu yapacağız da e bunu da yaparız da e yap kardeşim. E yap. Hani biz bekliyoruz işte habire işte bir transfer o ondan işte boşa çıkar mı? O ucuza kalır mı? İşte elde kim kalır? Elde kalanlara elde kalanlara bakma abicim. Git Victor Nelsson gibi, Sacha Boey gibi bu çocukları keşfet keşfet al. Kim birisi ağzını açıp tek kelime eleştiri mi yaptı? Git Zaniolo'yu zamanında al. Marcao'yu al. Bak eleştiren mi oldu? Henry Onyekuru'yu al. Garry Rodrigues'i al. Jason Denayer'ı al. Bul bul al bunları. Kimse sana bir şey demiyor ki ama yumurta kapıya dayanmış. Hatta tövbe bir şeye dayanmış. Ben söylemeyeyim. E sen halen yok işte onun peşindeyiz. E evet ondan görüşebiliriz. Erden Timur çıkmış diyor ki Hakim Ziyech evet olabilir. Sacha Boey olmaz. Ulan nereye olacak? Adam aldılar ya. Neyini alacaksın sen? Aldıkları yerden mi gidip alacaksın Arabistan'dan? Yani o yüzden boş yapmamak lazım. Ya işte elde avuçta yok yapamayacağız de. Çık bunu de. E ya da bir planımız var. Ön elemeye kadar kesinlikle pardon kampa kadar her şeyimiz hazır oldu diyeceksin yani. Ya bu başka türlü olmaz. Galatasaray'ın taraftarlarının hepsi özellikle benim gibi statta her maçı her maça gidenlerin hepsi yani takımın halini görüyor. Eksikleri görüyor. Bugün Sergio Oliveira'nın yerine adam alman lazım. Yani artık uluslararası futbolda Sergio Oliveira gibi çelimsiz bir adama yer yok yani. Ezerler orada. Hadi ligde Türkiye Ligi'nde Ümraniyespor'a karşı oynadın. Pendikspor'a karşı oynadın. Karagümrükspor'a karşı oynadın da hadi bir sonuç aldın. E, öbür tarafa gittiğin zaman olmuyor işte. Olmayacak yani.
O yüzden yani bu bu kadar kötü takımlar işte neymiş? Zalgiris, Vilnius, e, Struga. Bunlardan hangisi yenerse Galatasaray'ın karşısına gelirse gelsin. İkisi karma yapsın gelsin. Gene yenersin. Ama hazırlığını yapman lazım. Hazırlık da nasıl oluyor? Transferlerle. Şimdi yarın ben Okan Buruk'a ağzımı açmam yani. Ne transferler, ne gelen belli, ne giden belli kardeşim. Okan Buruk, Victor Nelsson'a gel kampa dese herif gelmeyecek yani. E, satın beni diyor adam ağzıyla. Yani. Ben kendim duydum ya. Sacha Boey daha geçen gün Fransa medyasına açıklama yaptı işte. E, isteyenler şunlar bunlar ben gitmek istiyorum diye. Daha bunu ne tutuyorsun abi? Bunun kontratını hemen bitireceksin. Satış işlemlerini anında gerçekleştireceksin, gerçekleştireceksin ve önüne bakacaksın. E, bakamadığın için bak Hakim Ziyech istiyorum dediğin adam gitti işte. E, onun gibi daha listendeki birçok adam gidecek. Ya o yüzden de o işi çok hızlı bitirmek lazım. Herhalde Galatasaray yönetimi benim düşündüğüm kadarını düşünüyordur. Çok da iddialılar. Yani umarım iddiaları boşa gitmez. Muhakkak, mutlaka ama mutlaka takımı kampa hazırlamak lazım. Kamp başlıyor. Bir ay geçmiş. Ön elemeler başlıyor. E, bir ay daha geçmiş. E, lige başlayacaksın. Da halen forvetin yok. Hiçbir şeyin yok. E, böyle girersen kusura bakma da yani e, sonucu ne çok net belli olur yani zaten ne olacağı. Yani bu kafayla, bu hazırlık şekliyle Şampiyonlar Ligi, Mampiyonlar Ligi imkansız. Ya işte bu Zalgiris de, Zalgiris de çıksa geçemezsin. Struga da çıksa geçemezsin. Rakip sana Pendik Spor'u bile verseler geçemezsin. Çünkü hazırlığın yok. Öyle bir ortada ki şu an takım. Bir sürü gitme ihtimali olan adam var. Yani bir sürü adamın ismi geçiyor. Hiçbir tane gönderilecek adamlar gitmedi. E, gelecek adamların da kim olduğunu hiç kimse bilmiyor. E, o zaman kusura bakma da yani senin teknik direktörün de sana takım falan hazırlayamaz yani. Burada sorumlu, suçlu yönetim olur. Her sene olduğu gibi gene başarısız bir transfer sezonuyla yani her şeyi mahvederiz. Geçen seneki transfer sezonu başarılı geçti. Çünkü arkadaşlar Galatasaray zaten lige kadar maç etmedi. Lig başlayana kadar zaten resmi maçı yok. Ama senin şimdi lig başlayana kadar ön elemelerin var. Bilmem nelerin var. Sen artık orayı hazırlaman lazım. İddia ediyorsun ki Şampiyonlar Ligi'ne kalacağım. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde başarı. O bu. E böyle mi yani başarı olacak? Bak hala lig bitti. Bu kadar zaman geçti. Bir tane transfer ne gelen ne giden yapılamadı. E o zaman da ağlamayacaksın. Gerçi ben kimsenin de umurunda olduğunu düşünmüyorum. Üzülen gene biz oluruz. E, çünkü izliyoruz, izliyoruz. Tokatlayıp tokatlayıp gönderiyorlar. Gene aynısı olur yani. Hiçbir şey değişmez. Ben zaten Şampiyonlar Ligi'ne hani kulüp para kazanıyor diye gitsin istiyorum. E, başarılı olamayacağımızı da adım gibi bildiğim için de zaten gitmesin istiyorum. Yani beni orada gene tokatlayıp sıfır çektirip göndereceklerse o para o kulübe gelmesin. Biz de oraya gitmeyelim yani. En hayırlısı bu. Bu kadar basit. Ama bakalım nasipse göreceğiz. Ee, inşallah ben yanılıyorumdur. Ee, kulüp bu e, transfer meselesini çözer.
Ee, başta gitmesi gerekenler, tekrar söylüyorum, başta gitme, özür dilerim, gitme ihtimali olanlarla ilgili hemen e, çözüme kavuştursunlar. Bunlar gidiyor mu gitmiyor mu? Gidiyorlarsa, gideceklerse hemen bu adamların sözleşmelerini bitirmeleri lazım. Gelenler için de derhal e, hareket edilmesi lazım. Ben kendi adıma Sacha Boey'in ve Victor Nelsson'un yerinin doldurulmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Bu kadar genç ve bu kadar potansiyelli iki oyuncuyu çok zor buluruz. Ee, Zaniolo giderse ne olur bilmiyorum. Rashica alınacak mı alınmayacak mı? Bence alınmalı. Ne olacağı belli değil. Yani dediğim gibi Sergio Oliveira ne olacak belli değil. Bence gönderilmesi lazım. Asla modern futbolda yeri yok. Ee, onun dışında da hep birlikte göreceğiz. Zaten Icardi meselesi başlı başına bir mesele. Ne olacağı belli değil. Ee, ben daha her videomda söylüyorum. Ben Icardi'nin Avrupa'da herhangi bir kulübe transfer olacağını sanmıyorum. Ee, Suudi Arabistan'dan muhtemelen ya teklif bekliyor ya da teklif üzerine konuşmaları devam ediyor. Olmazsa Galatasaray'da kalır. Çünkü burada çok keyfi yerinde, ailesinin de. Ayrıca da yaşam tarzı nedeniyle Suudi Arabistan'a adapte olamayacağını düşünüyorum. Bakın oraya giden oyunculara dikkat edin. Hep Hakim Ziyech zaten Müslüman. N'Golo Kante Müslüman. E, Koulibaly Chelsea'li siyahi oyuncu öyle. Yani daha çok bu, bu oyunculara yöneliyor onlar da Avrupalılarda. Mesela şey Araplarda. Mesela Karim Benzema'yı aldılar. O da Müslüman. Yani bu oyuncular tabii orada hem rahat eder yaşam tarzı gereği. Bir de Icardi'yi ailesinin yaşam tarzı gereği çok uç bir örnek. Oraya çok zor adapte olur. Hatta bence olamaz. O da muhtemelen onu düşünüp gitmiyor. Ee, Avrupa'dan da bence Galatasaray'dan daha fazla kimse para vermez. Onun da burada keyfi yerinde, bir süperstar gibi ona yaklaşıyor herkes. O yüzden kalır. Videoyu bitiriyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ee, bu şekilde destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, Galatasaraylılar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.